Şimdi madde bağımlılığı nedir? Kişinin yaşaması için gerekli olan bizler madde kullanmaktan işlem yaptığımız şahıslara anket benzeri bazı soruları bir birim olarak düşünebilirsiniz. Yani bir birim madde kullanımı olarak düşünebilirsiniz. Ne istiyor? Şuraya ulaşmak istiyor. İlk baştaki o sahte oluş, onu kullanıyor. Yine aynı şey oluyor. Diyor ki ben bu kez başka bir madde kullanıyorum. Nokta. Kullandığı madde, diyelim ki uyuşturucu maddeler var. Afyon kullanıcısı. Onun göz bebeğine baktığında dahi ne tür bir madde kullandığı olur. Dişlerinde çürümeye sebep olur. İleri seviyede çürümeler, derecede uykulu olma ya da hiç uyumama gibi bu tür etkilere dikkat etmek gerekiyor. Kişi kendisini aldattığından bahsedebilir. Yaşanmamış bir olayı yaşanmış gibi anlatabilir. Sen işte o zaman şöyle yapmıştın, şöyle demiştin. Yok böyle bir şey. Durum değişiklikleri. Mesela çok neşeli, çok keyifliyken birden çok asabi olabiliyor. Ya da çok asabiyken birden gülmeye başlayabiliyor. Bunlar da özellikle madde kullanımında. Bizim arabamızı soydu, bizim evimizi soydu, bizim çocuğumuza, kardeşimize uyuşturucu madde çoğu için geçerlidir. O yüzden madde kullanıcısını narkotik maddelerden bahsedeceğim. Sokakta en çok yakaladığımız, en çok rastladığımız maddelerden bahsedeceğim. Bunları göstermemin sebebi gördüğümüz zaman en azından tanımak için. Biz böyle gene anlatıyoruz birinde. Bu uygulamayı daha önce duyan oldu mu? İsmi Uyuma. Uyuma'da uyuşturucu madde kullanımı ya da satışı gördüğünüzde butona basıyorsunuz. Bulunduğunuz konumu narkotik ekiplerine yönlendiriyorsunuz. Narkotik ekipleri de hızlıca müdahale imkanı sağlıyor. Konum bilgisi gönderdikten sonra orada beklemeniz gerekmiyor. Fotoğraf ekleyebiliyorsunuz, yazı ekleyebiliyorsunuz. Yani gördün parkta, bahçede bir madde kullanımına şahit oldun. Fotoğrafını çektin, uyumayla gönderdin. Gelen ekipler daha hedef odaklı gelmiş olurlar. Onlara yardımcı olmuş olursun. Ya da yazıyla belirtebilirsin. Parkta yeşil kapşonlu bir kişi uyuşturucu madde kullanıyor. Hiçbir şey yapamadın. Sadece konum bilgisi gönderdin. Gene ekipler oraya gidiyor. Konum bilgisi gönderdikten sonra orada beklemen gerekmiyor. Oradan ayrılabilirsin. Ha sen konum bilgisi gönderdin. Şahıslar ondan sonra oradan ayrıldı. Olabilir. Bunun için herhangi bir yaptırım vesaire tabii ki de yok.
Sırada olmasaydı dediğimiz bir haber var. Uyuşturucu yine can aldı. 22 yaşında üniversiteli bir gencini yitirdi Türkiye. Haberimiz şimdi o gencin arkadaşlarıyla yapılan röportajlarla devam ediyor.
Görüyor musun? Kendini, ailesini, arkadaşlarını mahvetti. Ama benim çocuğum yapmaz böyle. Annesini üzmez. Çoğu bunların arkadaş kurbanı.
Anne. Ben böyle olsun istemedim. Özür dilerim.
Alo hayatım. <laughs> Bizim ufaklıkla kahvaltı yapıyoruz. Ben onun sevdiği sıcak ekmeklerden de aldım.
Uyuşturucu konusu da böyledir. Bir yangındır. Hep beraber müdahale etmedikçe bütün mahalleyi sarar. O yüzden ayağınıza sağlık buraya kadar geldiğiniz için.